Tek tek şunu çeke. Tek tek şunu çek. Çek çek çek. Çek ya kamerayı. çek şunu. <laughs> Ay Ay şey ben de bir dakika. Derde derman. Derde derman. bu. Hayır da. Devlenmezsen bir <laughs> hafta içinde domunu yedin mi? Hazırsan in mi? Bir hafta içinde geliyorsun gene. Ne yapıyoruz? Uzap Tünek biz bilmiyoruz. Ele 10 kilo araba ile. Oo. Buyurun yiyin, atın spesiyetlerden zivide at. Ama bir tamam, daha Hadi abi, burnum. hadi buyurun, buyurun. Ne? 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 Bekir yaşa, de sen de sen Çek dumanı diyor. Abi sen git, sen daha <laughs> nurayın yanına <laughs> hadi sen bir içir, sen sen çekseniz dumanı <laughs> Çek dumanı. Ne yapayım? Kapağını alma. al. Kapağını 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 Ne Kapağını al. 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 al

5 parmaktan soğuması için altına soğuk naylon giyeren su aşırı kaçan bir uzman. Ben alıyorsun kalacağım naylon yıkayacağım. Ne zaten bir de buradan koyayım. İyi ben çık, sonra çekme ben Çık, sonra yukarı. Ona şimdi alacağız. Onun arkasını da at. Naylon koy, iki Hem de yalnız sen bir şey yapıyordun. Bir şey yapıyordun. Açın bana. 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 Açın <gülüyor> <gülüyor> ya ya süper oldu Bak gelmiş çok bir şey geliyor. böyle ya. Ya. <laughs>